Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Burçlara göre kitap önerisi yapıyoruz serimizin part 3'ündeyiz. Bugünkü burcumuz balık burçları. Hemen ChatGPT'ye sordum, dedim ki balık burçları ne tür kitaplar okur? Bana şöyle bir cevap verdi. Balık burçları hayal gücü çok yüksek, duygusal ve sezgisel oldukları için genelde ruha dokunan, kaçış hissi veren ve derinlik barındıran kitaplara yönelirler. Ben de buna göre gittim. Kendi düşüncelerimle size 5 tane kitap getirdim. Şimdi onların önerisini yapacağım. Hızlıca geçiyorum. İlk kitabımız Bana Bir Neden Ver. Bu kitabı niye getirdim? Bunda ben birazcık kaçış hissediyorum. Şöyle duygusal bir kitap öncelikle. Kız karakterimiz hem gündüzleri hem geceleri çalışma durumunda olan bir karakter. Erkek karakterimiz de bekar ebeveyn, bekar baba ve hani çocuğunu büyütmek isteyen bir baba ve bu yüzden de etrafındaki her şeyi aslında elini tersiyle itebilen bir adam. Yani önemli olan onun için çocuğu, oğlu ve kız karakterimiz zaten bir noktada böyle bir tersleşmeleri de oluyordu. Yani kaçış hissimiz burada bence erkek karakterin oğlu için yapabileceği her şeyi geride bırakıp kaçmasıydı yani. Örnek verecek olursam mesela kadın karakterle bu yüzden tersleşiyorlardı. Bunu getirmek istedim. Diğer kitabımız Lightlark. Bu da fantastik bir seri ve o kadar severek okuduğum bir seriydi ki yani bir sürü zaten karakteri var. Yani içerisinde çok fazla sizin hayal gücünüzü geliştirecek bir sürü karakter kartları da var. Aynı zamanda karakterler de yoğun olarak bu kitapta görüyoruz. Burada yanlış hatırlamıyorsam yılda bir gerçekleşen böyle hükümdarların çağrıldığı ölümcül bir oyun var. Oraya gitmek zorundasınız, o oyunu oynamak zorundasınız gibi böyle bir konusu vardı. Bu da dediğim gibi fantastik konusunda sizi tatmin edebilecek bir fantastiğe sahip. Hatta 3 kitabı çıktı diyebiliyorum. Dördüncüsü de inşallah gelecek bu şekilde. Sonraki kitabımız Thousands. Bunu aslında direkt seri olarak getirdim. Birinci kitabını bulamadım yüksek ihtimalle bir arkadaşımda. Burada aşırı duygusal. Ben yani şöyle duygusal. Ben bu kitapta ağlamaya utandım diye bir video çekmiştim. Gerçekten öyle bir kitaptı benim için. Gerçekten ağlamaya utanabileceğim bir kitaptı. Duygusal yönü çok yüksek gerçekten. Burada da yine kız karakterimiz, kitabın seriyi anlatıyorum direkt. Köle olarak satılan bir kız karakter ve böyle aklınızın dahi alamayacağı şeylere maruz kalan bir karakter. Daha sonrasında onun köle olarak satın alan adamın eline bir iş anlaşması için birisi geliyor ve o ikisinin arasındakini onun kurtarması ve sonra kendisini tutsak etmesini okuyoruz. Bu şekildeydi bu kitapta. Sonra tabii ki yani duygusallık deyince bu kitabı getirmesem olmazdı. Güne Bakan. Ben bu kitabın her bir sayfasında ağlamıştım. Size zaten söyledim bunu. İlk okuduğumda gerçekten beni duygusal açıdan o kadar etkilemişti ki çünkü erkek karakterin, kadın karakterin cümleleri ikisinin birbirini çok sevmesi ama ortada olan bir gerçek var olması. Gerçeğin olması yani direkt bu yani sizi duygusal açıdan tatmin edebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve son kitabımız 13'ü Bağlamak. Yani direkt bu seri. Seriyi de yine duygusal açıdan size getirdim. Çünkü bu seriyi de okurken ağlamıştım. Hatta TikTok'ta böyle ağlama videom böyle 100.000 olmuştu falan. Çok dalga geçmişlerdi benimle ama gerçekten sizi ağlatabilecek bir seri. Şöyle bir seri. Kız karakterimiz aile içi şiddete maruz kalan bir karakter. Daha doğrusu bunu dışarıya yansıtmıyor. Çünkü dışarıdan da zorbalık gören bir karakter. İşte yaşıyla işte kilosu, boyu çok orantılı olmayan bir karakter ve bu yüzden de dışarıda